Arka girişi kontrol edelim olur mu?
Tabii olur.
Günaydın. Hayırdır Ahmet Beyciğim? Yine ne tür animasyonlar peşindeyiz?
Senin gibi işe geç kalanları kontrol etmek için bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Hani burası Dingo'nun ahırı değil de bir kulüp ya, o yüzden.
Ha, ne oluyor? Ne yapıyorsun yani?
Tamam kardeşim, sen git sonra konuşuruz. Kartlı geçiş sistemi. Kimin kaçta girip kaçta çıktığını kontrol edeceğim.
Ne yapacaksın? Kontrol edip ne yapacaksın?
Maaş hesaplamalarını çalışma saatleri üzerinden yapacağım. Ama sen eski karına, pardon patronuna belki bir şey söylersin de <laughs> o senin için bundan sıyrılacak bir formül bulabilir. Bakarsın erkenden kalkar, gelir kart basar, belli mi olur?
Ya sen ne diyorsun? Allah aşkına sen ne diyorsun? Sen ne saçmalıyorsun ya? Ben koca holding işletmiş adamım. Koca holding idare ettim ben. E sen beni... Sen, sen bana ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya? Hakikaten hakaret bu yani. Ama tabii kusura bakma sen insanlar üstünde bir tahakküm kuramadığın için anca böyle karta marta başvurursun. Biraz güven, güven insanlara güven biraz.
Güvenme, güvenme sana.
He. Ha güven ve ben ne olmuş? Allah Allah, Allah Allah.
Aa, ne oluyor burada? Siz ne tartışıyorsunuz böyle?
Ya beyefendi kartlı geçiş sistemi yapmış buraya. Çalışanların kaçta girip kaçta çıktığını kontrol edecekmiş de maaş hesaplamalarını da ona göre yapacakmış. Bak buyur.
Ahmet ciddi misin sen? Burada çalışanlar zaten görevlerini aksatmadan yerine getiriyorlar. Sen neden böyle bir şeye ihtiyaç duydun ki?
Patron benim Suzancığım. Neye ihtiyaç duyulup neye ihtiyaç duyulmayacağına karar verebilirim.
İyi, peki sen bilirsin. Yalnız çalışanlar üzerinde faydadan çok zarar görürsün, onu da söyleyeyim.
Ya bırak ne konuşuyorsun bunun hepsi anlamayacak. Ama bırak bildiğini yapsın işte. Amatör patron. Hadi. Hadi biz gidelim hadi.
Amatör patronmuş. Ha, Suzan gibi akıllı bir kadın da kendine uydurmuş ya iblis.
Ya benim var ya asil karım be. Benim canım karım be. Nasıl da durdun adamın karşısında öyle dağ gibi gurur duydum vallahi billahi.
E ama haklıydın Akif. Yani içeride aksayan hiçbir şey yokken ne kadar gereksiz, ne kadar antipatik bir durum bu.
Yani, yani her şey yolunda. Sen de hani aman boş ver işte çalışıyor gibi yapıyordu işte kendi çapında. Kendi çapsız, çapsız. Sinirlerim de oynattı yani. Ben gideyim şuradan bir kahve mavi bir şey içeyim, bir sakinleşeyim hayatım.
Tamam canım, görüşürüz.
Hadi.
Suzan, sen bu sahtekar kocanı savunuyorsun ama o bunu hak etmiyor. Bunu bil olur mu?
Ne demek bu şimdi?
Yani arkandan rahatça iş çeviriyor demek Suzancığım. O kadar. İyi çalışmalar.
Hey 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 hey, bir dakika, bir dakika Ahmet. Ortaya öyle bir laf atıp çekip gidemezsin. Ne olduğunu açıklar mısın lütfen?
Peki.
Hani bu Polonezköy'de otelde karşılaşmıştık ya. Sen Akif'le gitmiştin. Ben de Nebahat'le iş için oraya gelmiştim.
Evet, beni tatile götürmüştü Akif.
Ne yazık ki Akif o tatili Nebahat'le beraber planladı. Ama bir şekilde seni götürdü oraya.
Otel rezervasyonu mu? Allah Allah.
Hazırım.
Bu ne Akif?
Telefon ne?
Otel rezervasyonu diyor burada.
Otel rezervasyonu mu diyor?
Evet, otel rezervasyonunuz onaylanmıştır diyor. Hem de bu akşam için. Sen nereye kimle gittiğini ve benim bu durumdan neden haberim olmadığını açıklar mısın lütfen?
Ya arkadaş ben niye sana hiç sürpriz yapamıyorum acaba? Sen neden bütün sürprizlerimi önceden fark edip beni patlatıyorsun anlamak mümkün değil ya.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Nebahat'le Akif'i konuşurken duymuştum. Hatta o pisliğin iki yüzlüğü ortaya çıksın diye Nebahat'ı oraya ben getirdim. Sizi Akif'le beraber görsün diye. Ama o senin şeytan kocan bir şekilde Nebahat'ı kafese almayı becerdi.
Yalan söylüyorsun.
Neden sence ben böyle bir şey yapayım? Hı? Yani bana inanmıyorsan Akif'e sorabilirsin ama adım kadar eminim ki inkar edecek. Buna emin ol. Benim içim son derece rahat. Bence düşünmesi gereken sensin. Kolay gelsin.